Trabzonspor'a sapladık. Oh yeah man. İşte bu adamım. İşte bu. Nasıl yaptık ya? Oğlum maç adam spamlıyor. TS'ye sapladık. TS'ye sapladık. TS'ye sapladık. TS'ye sapladık. Kardeşim sakin ol. Sakin ol. Bitti. Bitti. Haydi yayın izliyoruz. RRaenee ile Poppy Playtime Chapter 3 zor bitirdi Alpis. Bakalım taşak mı geçmiş yoksa gerçekten güzel oyunculuğumu mu koymuş? Başlıyor.
Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s latest toy?
Herkes Huggy Wuggy ve Poppy Playtime bilir. Ama son oyuncağından dolayı çocuğunuz güvende mi?
What you've seen here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name.
Limited bir seri bu diyor. Sınırlı sayıda bir oyuncak diyor.
Gökhan Bey.
Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member. This
Oğlum! Bu arada yapay zekanın bir tehlikeli kısmını daha gördüm. Selin diye mi ne bir Instagram hesabı açmış çocuk. Bayağı bildiğin gerçek kız gibi ya. Gerçek insan gibi la. Ha Serenay Serenay. Çok ilginç ya. Ve inanamıyorsun yani, harbiden gerçek insan gibi davranıyor. Çok ilginç. Göstermem. Hayır. Çok tehlikeli, onun yayılmasını istemiyorum. Ama şu anda bunu 15.700 kişinin önünde söyleyerek yayılmasına katkıda bulundum. Eğer gelecekte robotlar bu anı kaydederseniz beni en sona bırakın lütfen. Benim oraya elektriği vermem için amına kodumu seni, nasıl zamanladın lan bunu? Şu kapıyı açman gerekiyor. Odaklan. Daha dakika birden böyle takılırsan olmaz Mert. Tamam mı? Senin bu kapıya ulaşman. <laughs> Şu an bak e-sporcu ağzına geziyor. Geliyor şu an. Düşünüyor bak ne yapacağını düşünüyor. Hafiften maymuna dönmüş. <laughs> Brother. Taksi. Alo.
Kaç diyor, kaç diyor. Arkanda diyor, geliyor diyor. Soldaydı. Sağa doğru gideceğim hemen. Shift çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bok yedik. 1, 2, 3. Yok lan. Geliyor orospu geliyor. Yok yok, gelmiyor gelmiyor. Soldan gidelim o zaman. Kaç kaç. <laughs> Kaç. Geliyor mu amına koyayım? Ananı sikeyim orada. Orada. Ona bakacak mıydım? Ne yapacağım Allah'ım. <laughs> Sik onu, sik onu. <laughs> Huggy Wuggy'nin yatak odası burası o zaman.
Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy'nin yatak odası burası o zaman.
Huggy Wuggy.
Evine hoş geldin diyor. Hoş bulduk. Merhabalar. Bana kodumun çocuğu bırakaydın da bir kaçaydık, ben senin ekrandan öyle fırlayacağım. Tekrar git amına koyayım. Baştan ol. Lan! Oraya çıkarım. Tamam şimdi buradaki ele... Aa! <laughs> Huggy Wuggy sen ölmedin mi lan?
No! No! Let go!
Where are the kids?
Çocuklar nerede?
Please, where are the children?
Neden? Merhaba.
Are they?
<laughs> Oğlum burada harbi İngilizceyi unuttum ya.
Please, where are the children?
Neden? Merhaba. Neden? Merhaba.
Are they?
<laughs> İngilizcem bitti lan niye? Catnap. Mına koyayım seni. Oluyor lan! Aa! <laughs> Kaç! Aa! Amına kodumun seni. <laughs> Gözü pörtlemiş lan burada. <laughs> Harbi pörtlemiş. <laughs> Bak tam maymun şeyi işte bu, maymun korkusu. Amına kodumun seni, nereden çıktı lan bu? Oğlum geliyor, harbiden geliyor. Arkam neresiydi benim? Arkam neresi? Öğretmenim bir dakika durun.
Arkamda Catnap olursa dur. Öğretmenim durun. Öğretmenim durun. Salak seni. Nasıl geleceksin mal? Kapalı ki orası. Nasıl geleceksin mal? Kapalı ki orası. Ananı sikeyim geldi. Dur. Dur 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 dur. Hocam durmanız lazım. Hocam durun. Hocam durun. Ne olur durun. Hocam durun ya. Velime söylemeyin bir dakika. Öğretmenim nereye açıldı ben görmedim. Öğretmenim! Dur! Lan bura açılmış. Oyunun bu arada bir şey diyeyim mi? Tek eğlenceli yani korku açısından eğlenceli kısmı. Diğer tarafları da güzeldi de. Bir tek buraya uğraşmışlar. Bu da zaten çalıntı fikir amına koyayım. Ulan şöyle bir oyun ekibim olsa. Bu oyunu size üçüncüsünü bana bıraksalar. Ekibini bana verseler. Hikaye rotasyonu da belli zaten. Bana bir bıraksalar. Size bir oyun çıkarırdım derdiniz ki baba. Poppy Playtime is the best chapter 3. Chapter 3 is the chapter 3 is the best in this series. Poppy Playtime. Oh my god, Rain. Bunu direkt derdiniz. Yap. Aman Poppy Playtime'in ekibi benim mi? Nasıl yapayım? Hayır. Hayır. Teacher, one minute, teacher. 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 Çıkış var mı? Hocam durun. Dur lan. Dur. Amına koyayım. Dur artık ya. Abi ne mi almışsın lan? Sek. Bak. Amına koyayım. Dur artık ya. Abi ne mi almışsın lan? Sek. You fucking bitch. You fucking bitch. Nereye lan? Bu arada eski şeylerime geri döndüm, eski küfürlerime. Fark ettiyseniz. Dick broken. My dick's crown's head. Eski İngilizce küfürlerime geri döndüm. Dick broken ve my dick's crown's head. Küfür edeceğim şimdi, kapatırsanız açıklamalarını. Açıklamalarını hemen yapıyorum. Sesi kıstınız. Dick broken sik kırığı. Crown of my dick's head midir nedir, o da sikimin baş tacı. Bunlar bu arada İngilizce söyleyeceğim şeyler. Bunlar eski küfürlerim. Tekrardan bunları ağzıma yer ettirdi Sting sağ olsun. Sting kardeşim buradaysa. Tekrardan kullanmaya başladım bunları. Lütfen bunları duyduğunuz zaman anlamını irdelemeyin. Sesleri açabilirsiniz. Sesler açıldı, evet. Ben kaçar, ben kaçar baba, ben kaçar, ben kaçar. Arkama da daha dönmem, kaç.
Kapat! Kahvemi yaptım, bekliyorum. Bak mesela böyle bir oyun izlerken ben mikseler kahve yapmam. Hele sıcak bir kahve ise. İçerken ya aniden bir jumpscare sesi gelse ne yapacaksın? Bir yandan silah atıyorlar, bir yandan çığlık geliyor, bir yandan canavar geliyor. Bir yandan hiç olur olmadık yerde ben götümü yırtabilirim. İş yerindeyiz kanka. İş yerinde ha. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Abi yarrağını yerim Pascal Nouma taklidi yapar mısın? <laughs> Salak amına koyayım ya. Amına koyarım seni. Siktir git lan pezevenk. Babanızı çağırın lan. Hacı abi nereden kaçayım? Amına kodum nereden kaçacağım? Amına kodumu seni. Hı! Yardım edin. Geliyor. Geliyor. Sağ. Amına koyayım. Yalnız bak FPS kulağını görüyor musunuz? Bak bu oyunu oynayan 500 kişiyi izleyin. Şu FPS hareketini yaparlar mı? Bak bu FPS refleksi. Eski e-sporculuğumdan kalma FPS kulağı. Bak. Amına koyayım. Bak. Sesi duydu sağda. Sağ çaprazda sesi aldı. Tak. Hemen bak. Çek. Sol. Sağ. Aa! Hiçbir şey göremiyorum. Sende de yeni yetenekler varmış abim. Eyvallah profesör, sağ olasın kardeşim. Amına kodumu seni. Bayılacağım ya. Amına kodumu seni. Kapalı. İyi oyunlar abi. Buradan Nur'a selamlar. Şu an yayınını izliyor. Umarım görür. Ay Okan'ım. Kapalı. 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 Amına kodum. Gözün karardı.
So we can get out of here.
Kes lan velet.
Door by the cable car you arrived on.
Sus. Şu an agresifleştim. Çünkü hem yoruldum. Ya sikeceğim bu da yoruldum yoruldum diyor. Amcık Bannerlord'da oynamayacak kesin ya. Vallahi oynamayacak bu ya. <laughs> Ya ananı sikeyim senin amına kodumun ya. Abi yoruldum ya. Burası da kanser bölümdü. Boş yapmışlar burayı bu arada ya. Ya yoruldum halde oynamaya çalışıyorum oyunu ya. Sabahtan beri ben bu adamı tanıyorum ya. Yorulduğum halde şu anda oyun oynamaya çalışıyorum babacım ya. Sabahtan beri yoruldum diyor bu adam ya.
Mesut 10 kişi abonelik hediye etmiş, eyvallah. Bak amına kodumun oyununda bir bozukluk var dedim size. <laughs> Update var diye çıktım, bir dakika. Update dedim. Var abi, bug var amına kodumun. Abi! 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 Abi yapma! Abi yapma! Ben bitiremeyeceğim. Hala Bannerlord yazıyor amına koyayım ya. <laughs> Beni burada bıçaklasalar adam Bannerlord diyecek hala ya. Ölüm döşeğinde olayım Bannerlord diyecek adam ya. Abi Bannerlord var mı? Bırak artık oynama, sen yeteneksizsin. Ya ben burada içerik çıksın diye bilerek ölüyorum. Çocuk bana yeteneksiz diyor ha. Sırf içerik çıksın eğlenin diye burada bilerek ölüyorum. Of.
Hadi. Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Ya baba! Ne yapacağım? Amına kodumunu. Bu be! İşte bu! Bir de utanmadan seviniyor amına koyayım.